Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün arkadaşlar yeni bir hesap açtım. Kutu biriktireceğiz arkadaşlar. Burada da güzel bir kutu açılım videosu yapacağız. Gördüğünüz gibi daha yeni açtığım için daha 16 tane kutu var. Şöyle biraz geliştirelim dedim. Bu videoda biraz kutu kasalım dedim.
Time to take care of the weeds.
Şunu da yükseltelim zaten. Belli bir seviyeye kadar yükselteceğiz. Kutu açmadığımız için altınımız olmayacak. Böylece belli bir seviyeye kadar.
Pedals to the metal!
Allah kahretmesin ya. Elmas kapmaca girdim. Adamlar bot galiba bu arada. Lan lan lan, adama bot dedim, öldürecekti beni.
I rose to the occasion.
Sen öl kardeşim. Bota öldük.
Pedals to the metal!
Geliyorum. Bu arada arkadaşlar farkındayım biraz. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videolarını aksattık. Farkındayım. Tabii ki de devamı gelecek. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk maçımızı kazandık. Bakalım buradan ne kadar yıldız jetonu verecek. Bakın buradan 20 veriyor. Diğer taraftan birinci olduğumuz zaman 34 verecek. Hemen şöyle. Anam. Allah kahretsin ya. Yine elmas kapmaca girdim. Neyse arkadaşlar, bunu zaten keserim. Evet arkadaşlar, tek hesaplaşma moduna aldım. Hemen girdim. Şöyle güzel bir kutu kasalım hemen. Bu Rosa'yla niye oynuyorum arkadaşlar? İkili kutular fazla oluyor yan yana ve şu ortaya bayağı bir kutu koyuyor. O yüzden bunu aldım. Lan Colt, canına mı susadın kardeşim? Güzel, Colt'u aldık. Şu ortadaki iki kutuyu daha alırsak güzel. Evet, bayağı bir kutumuz oldu. Şunları da alırsak daha iyi olur. Evet, güzel. Bırak lan Poco. Gel buraya Poco. Sen öl.
Ready for composting.
11 tane enerjimiz var. Güzel. Ya Rosa gel ya. Lan takılıyorum ikidir. Duvara takıldım ya. Lan gel uğraştırma. Bin bin vuruyorum. Üstümde 11 enerji var. Evet, 3 kişi kaldı. Hemen gidip şu enerjiyi de alıp da alacağım adamlara. Neredesiniz? Aha, yukarıda bir bul mu vardı? Bul vardı herhalde. Aha, burada da El Primo var. Gel buraya El Primo. Abi öküz gibi vuruyoruz ya. Bir de üstüne ulti basıyoruz. Sanki öldürebilecekmiş gibi. Hemen Bulls. Gel buraya.
Ha ha! Beaten by a foxy botanist.
Güzel. Birinci olduk. Buradan 34 tane jetonumuzu aldık arkadaşlar. Şöyle direkt hiç çıkmadan tekrar oyna diyeceğim. O rütbeden de 10 puan verdi. Güzel.
Pedals to the metal.
Hemen şöyle yukarıdaki kutuyu alacağım. Bul gel bul. Öl bana. Öl öl. Bu bot mu ya? Bunlar niye böyle oynuyor?
Weed 'em and reap.
Ha, kupamız düşük ya arkadaşlar. Ben hala diğer hesapta sanıyorum kendimi. Kupa düşük olunca otomatikman bot atıyor. Burada da inşallah güzel bir kutu toplayıp güzel bir video çekeriz. Lan git El Primo. Aferin. Adam söz dinliyor bu arada. Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Enerji alıp adamlara koşarız. Gelin buraya dostlarım. Dövüşmeyin. Dövüşmeyin.
Weed 'em and reap, darling.
Kavga etmeyin çocuklar. Yine 3 kişi kaldı ve ortada. Aha buradalar. Gel buraya. El Primo gel. Gel kardeşim. Aferin, saldır bana. Saldır bana. Lan gel lan buraya. Güzel.
Weed 'em and reap.
Buradan da aldık jetonumuzu.
Botany for the win.
Yine rütbe atladık ya arkadaşlar. Kupalar az bu seviyelerde. Hızlıca rütbe atlayıp puan kasıyoruz. Ortada 3 tane var. Oraya gidelim.
Rosa is my name, botany is my game.
Bir taneyi salalım. Belki adam gelir ortaya. 3 tane enerjimiz oldu. Gel buraya dostum.
Ready for composting.
Güzel. Lan kaçma ya. Abi sen kaçamazsın benden. Enerji alma. Aferin.
Leave me alone.
Böyle lan ben de alamadım. El Primo olma sakın. Allah seni kahretmesin. Lan gel lan gel lan. Sen kimsin? Sen kimsin, ben öldüreceğim. Gel buraya Nita.
Florale!
Sen bir öl kardeşim. Güzel. 10 tane enerjimiz var. Abi botlar hepsi ya. Şu alanın büyüklüğüne bak ya.
You grow, girl.
Zehir gelmiş mi lan? Gelmiş.
Şöyle aşağıya doğru gideceğim. Adam büyük ihtimalle aha burada. Lan bırak enerji. Ya enerji alıyorsan bari vur ya.
Beaten by a boxing botanist.
Güzel. Yine birinci olduk.
Throw, girl.
Hemen tekrar oyna diyelim. Güzel jeton aldık.
Time to take care of the weeds.
Jeton katlayıcımız falan olsa daha iyi olacaktı arkadaşlar. Gerçekten zor olacak. Hatta belki yapamayabilirim. Çünkü jeton katlayıcı falan yok. Şey olmaz yani. Kutu rahat kasılmaz. Böyle iki kutu iki kutu nereye kadar yani? Birikmez, anladın mı? Biletimiz de yok ki bilet yapalım. Gel buraya El Primo.
Bloomin' heck!
Lan vur.
Ha ha!
Güzel.
Beaten by a boxing botanist.
Colt kaşınma. Kaşınma oğlum. Colt oğlum öleceksin lan.
Time to blossom!
Ya abi bu bullar niye kaçıyor böyle ya? Abi kaçma ya, öleceksin zaten. Rosa'yı ikinci yapacağım. Lan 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 lan. Rosa git. Lan Rosa git lan. Abi adam ikinci yapacağım dedim, kızdı.
Leave me alone.
Heh, gebert onu bul. Bul öldürsene abi. Bunlar ne yapıyor ya?
Bloomin' heck!
Gel lan buraya. Abi gelin artık, sıkıldım ya.
Leave me alone.
Lan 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 lan. Aha oğlum şimdi gel lan. Dur almayalım, bir canımız olsun. Ha tamam.
You throw, girl.
Gel lan buraya, gel gel gel. Ultimi de bastım her ihtimale karşı. Güzel. Tabii ki her zamanki gibi birinciliğimizi aldık. Devam ediyoruz. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Geri kalan jeton kalırsa tabii. Onu da ben kendim hallederim.
Hello, hello, hello.
Ortada kutu var mıydı ya, göremedim. Ortaya doğru şöyle bir gidelim. O varmış, 3 tane, güzel. 3 tane kutu, bir tane de oradan aldık. Güzel. 4 tanemiz oldu. Aha Shelly gel. Aha o lan. <laughs> Adamı gördünüz mü arkadaşlar ya?
Wait a minute.
Canı bir geldi bana öldü. Gel buraya Rosa. Bak ben senden daha güçlüyüm. Ben senden daha güçlüyüm. Gördün mü?
Aha şurada enerji çıkıyor. Hemen onu alalım. Enerjimizi içtik. Hemen şöyle koşuyorum üstlerine. Aha bir tane daha attı lan. Bunu da alalım. Şöyle öl koçum. Uğraştırma beni. Aferin. Nita gel buraya. Lan enerjim bitecek ya. Gelsene abi. Abi hiç zorlanmadan bu kadar basit yani. Kaç tane? 14 tane enerjimiz var arkadaşlar. Kardeşim beni almanın imkanı yok.
You're having a laugh.
Güzel. Tekrar birinciliğimizi aldık. Buradan da 34 tane enerjimiz, yıldız puanımızı aldık. Hemen şöyle çıkış diyelim. Bak, o bitmiş zaten.
Time to take care of the weeds.
Aynen. 190 tanemizi aldık. Bir tane de savaş kutu, büyük kutu kastık. Güzel arkadaşlar. Bugünlük videomuz böyle olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz.